Herkesten, çocuğundan bile geçti. O kızdan geçmedi bir türlü.
Gelin dizimizin gelecek bölümünde neler olacak tüm sorular ve merak edilenler analiz videomuzda. Evet arkadaşlar, Beyza için yolun sonuna geliyoruz diyebiliriz. Engin'in hamlesi ile birlikte gerçekler gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Beyza Hançer'le uğraşırken etrafında olan biteni fark etmiyor olacak. Hançer'in zehirlenme olayından kurtulmasından sonra içinde bulunduğu durumu düşünmeye başlayacak ve bunun sonucunda bir karar vermek zorunda kalacak. Engin'in yaptıracağı DNA sonucu Beyza tarafından fark edilmediği sürece bütün gerçekleri ortaya çıkaracak. Tabii ki Beyza gerçeklerin ortaya çıkması ile birlikte kolay kolay teslim olmayacak ve daha tehlikeli hale gelecek. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Gelin dizisi hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.